Cinler alemindeyiz yine. Bu karanlık ormanlık yerde biz cin arıyoruz. Evet. Ama buradan gidin diyor. Oğlum fark edenler yoruma yazsın.
Burada iki tane kabusa var.
Çıkışı yok mu? Oğlum dur, dur, dur. İsminizi bize söyleyin. İsminizi bize söyleyin. Tokuz. Oğlum tokuzlar. Siz kaç Türksünüz? Kaç kişisiniz? Ortalığa gelsenize bir. Bir buraya gelsenize, bize bir şey yapmayın. İki kişiler. Buraya gelsenize. İnsan şeklinde olabilirsiniz. İnsan şekli olabilir misiniz? Ya da herhangi bir hayvan şekli. İnsan şekli olursunuz. İnsan şekli oluyorsunuz. İnsan şekli olun. O bu ne zombi gibi? İki taneler. O bunlar harbi insan oldu bizim gibi. Dur, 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 dur. Baskan, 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 baskan. Baskan. Dur, dur, vurmayın, vurmayın. Ya onu hedi hedi tene. Haydi. Durun hedi hedi. Durun. Cin. Cinler geliyor. Oğlum bu ya eski köy yıkık pıkık. İnsan şeklinde cin. Merhaba. Nasılsın? Dur dur, sen cinsin cin. Benimle konuşsana.
Karşınızda iki tane
Oğlum karanlık oldu.
Oğlum bunlar bizi yiyecek. Kaçın, kaçalım buradan.
Dur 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 dur.
Arkadan cinler geliyor. Arkadan cinler geliyor. Koşun.
Değil.